Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, hemen ekranı şöyle gördüğünüz gibi harika yeni açan prensesimle e, karşıladık sizleri arkadaşlar. Evet, videomun başında hemen şöyle güzelliğiyle gözleri kamaştıran benim harika yeni prensesim. Siningiya türlerinden arkadaşlar, tam ismini bilemiyorum. O yüzden e, bilen arkadaşlardan da yardım istiyorum. E, öncelikle sürpriz olaraktan e, çıktı bu prensesimiz yumrusundan. Yeşerdi, saksımda çıktı. Dikmişim ama nereden geldiğini bilmediğim için, ne olduğunu da bilmediğim için tam olaraktan ismini ben söyleyemiyorum ama Siningiya türlerinden arkadaşlar, yaprağından ürüyor. Ee, ve yumru yapıyor arkadaşlar. Tıpkı Glaksonya ve diğer siningiyalar gibi. E, bu da onların türlerinden, yaprağından tutuyor. Hafif böyle yaprakları kırmızı kadifemsi tüyleri var. Şöyle hemen göstereyim. Evet, hafif içi böyle benekli. Çok güzel, çok narin bir çiçek duruyor arkadaşlar. üç dört tane tomurcuğu var. Sürpriz tomurcuk olaraktan çıktı. Benim de çok hoşuma gitti görünce. Hemen sizinle ilk açışını sizinle paylaşayım istedim. Böyle harika da güzel açtı. Rengi de çok hoş. Rengi de çok güzel. Prensesimin. Birkaç tane yapraklardan dip kısmına diktim arkadaşlar. O küçük kötü yapraklarından kesmiştim. Ee, ve dikmiştim ve onlar da yumru yaptılar, tuttular. İnşallah e, gelecek yıla daha fazla e, bu türlerden de olacak. Tıpkı şuradaki benim yıllardan beri dört beş yıllık olan Glaksonya prensesim gibi hala yavru çıkartıyor ve gördüğünüz gibi de tomurcuk çıkartıyor. Kırmızı klasik türlerden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çeliklerinden üreteceğim inşallah nasip olursa. Evet, buradaki pervane çiçeğim, daha önce çok bakımını da paylaştım. Şöyle güzelliğiyle de gözleri dolduruyor. Hala çiçekleri var üzerinde. Ve şurada mor yoncamız, ekşi yoncamız arkadaşlar, hatta yenilebilen bir bitki. E, tavsiye ederim. Salatası çok güzel oluyor ve çaylı da, çayı da çok güzel oluyor arkadaşlar. Şifa deposu çayı var. E, mide dostu, şişkinliği, hazımsızlığa iyi gelen, mide dostu, karaciğer ve böbrek dostu olan bir bitkimiz. Evet, şurada daha önce glakson yapraklarından dikmiştim. Daha önce de gösterdim size. Şöyle çeliğinden diktim. Ve e, şuradaki siningiyayı arkadaşlar size paylaşayım. E, böyle üzülmüş vaziyette yapraklarını aldım. Dedim en azından üzerindeki o fazla yaprakları e, alayım ki gücünü köküne versin dedim. Böyle Solmuş vaziyette gördüm arkadaşlar. Dedim susuz mu acaba? Baktım ki maalesef ki aşırı sudan dolayı şöyle çikolata kabı vardı kızımın. Ona koymuştum. Böyle dolaba su yakmasın diye. Ee, o da fazla su birikmesi dolayısıyla içerisinde böyle birazcık zarar görmüş. İnşallah kendine gelir. Evet, Ceylan gözlerimiz yeni videolarını paylaşıyorum ben Instagram e, şeyde, Instagram'da ve TikTok'ta. E, eski eski resimlerini yeni olaraktan paylaşıyorum şimdi şu anda. Ama şöyle harika da güzel olmaya başladılar. Tekrar yeni yeni çiçeklerini inşallah paylaşacağız arkadaşlar ama önceliğimiz bugün videomuz bu prensesimizle dolu dolu olacak. Nasıl bakımı oluyor diye soran olan arkadaşlarıma da şöyle bir e, şey söyleyeyim. Benim genelde takipçilerim de bilir. Orman toprağından faydalanıyorum ben. Orman toprağı ve bahçe toprağı. Hazır toprak kullanmıyorum arkadaşlar. E, hazır toprak bir kere kullandım. Hüsrana uğradım. O yüzden e, tabii onların da kalite kalite e, topraklar oluyor. Vallahi en kaliteli toprak benim için şimdi şu anda olsun, sürekli olsun. Ormana gittiğim zaman kesinlikle o fırsatı kaçırmıyorum. Orman toprağı getiriyorum arkadaşlar. Ve o kırmızı toprak değil, kesinlikle yanlış anlamayın. Yıllardan beri böyle yıllanmış, yaprakların çürümüş çürümüş halde e, posa haline gelmiş, e, torf haline gelmiş, topraklaşmış bir yapısı var. Onu alıp getiriyorum arkadaşlar. Birazcık da e, içerisine bahçe toprağı karıştırıp e, nem tutması için, su tutması için balkon çiçeklerime birazcık bahçe toprağını fazla karıştırıyorum. Ve o da gübre, hem gübre yerine geçiyor hem de gördüğünüz gibi harika da güzel böyle e, toprak, kaliteli toprak yerine geçiyor. Çok da güzel kaliteli toprak oluyor arkadaşlar. Evet, çam toprağı, orman toprağı karışılmış, karışım yapılmış bir toprakta dikili bu prensesimiz. Ve benim şu anda balkonumda duruyor. Ama siz ev içerisinde soğuk memleketler için, ev içerisinde bakan arkadaşlarım için diyorum, havadar, şöyle sabah güneşi alan pencerenize e, konumlandırabilirsiniz. Benim normalde e, Osmaniye'de yaşadığımız için biz Akdeniz ikliminde yaşıyoruz. Burada fazla da e, soğuk olmuyor aşırı. Kış ayları da şöyle kış aylarında sadece bir on beş gün ya da yirmi gün muhafaza ediyorum arkadaşlar. Ondan sonra balkonumuzda sürekli duruyor. Azerbaycan'dan çok yazıyorlar bana. Azerbaycan'dan işte bu çiçekleri sadece video çekmek için mi dışarıya aldınız? Hep böyle dışarıda mı duruyor yoksa ev içerisinde mi duruyor diye soran arkadaşlarımız var. Evet, benim çiçeklerim hepsi sürekli balkondalar. Sürekli takipçilerim bilir. Bu arada yeni gelen takipçilerime de hoş gelmişler diyorum ve ne iyi etmişler. Allah razı olsun. Ee, evet, kanalımıza abone olmayı kesinlikle korkmayın arkadaşlar. Ücret yok. Şöyle stüdyo ayarlarından bakıyorum ben. Stüdyo ayarlarında e, Abone, abone olmayan arkadaşlarımız daha çok izliyor. Ee, abone olmaktan korkmayın arkadaşlar. Ücretsiz, hiçbir size bir zararı yok. Sadece bizim kanalımız böyle daha güzel ilerlesin diye bize destekte bulunmuş oluyorsunuz. Bu desteğinizi de bizden esirgemeyin ne olur. Evet, TikTok hesabımdan, Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Müzik eşliğinde reels videolar paylaşıyorum ben. Ee, çok güzel oluyor. Bunu da paylaşacağım. Bu güzelliği de paylaşacağım inşallah. Evet. Keşke YouTube'da müzik eşliğinde paylaşabilsek de şöyle e, telif hakkı olmasa da bizlere şöyle güzel güzel paylaşabilsek, birazını konuşsak, birazını şöyle müzik eşliğinde paylaşsak ne kadar güzel olurdu. Evet, dediğim gibi Glaksinya ve Siningiya gibi bunların da yapraklarından tutuyor arkadaşlar. Sadece bu benim balkonum sabah güneşi alıyor. Sabah bir iki saat güneş alıyor. Ondan sonra kış aylarında gördüğünüz gibi de harika da yine güneşini alıyor. Sonbahar aylarındayız arkadaşlar. Sonbahar aylarında e, ve kış aylarında artık sadece bir on beş yirmi gün muhafaza etmemiz gerekecek. Tabi biraz sıkıntıya giriyor, girmiyor değiliz bu kadar çiçeği. Ama gördüğünüz gibi yine de gönlünün sığdığı yere her şey sığarmış ve o kadar güzel çiçeği var ki şuna bakar mısınız arkadaşlar? Benim prensesim, çok da tatlısın sen. Çok da şekersin ve çok da narin duruyor. Evet, gelin gibi, yeni gelin gibi süzülmüş benim prensesim. Gerçi eski gelinler süzülüyordu. Şimdi gelinler süzülmüyor da şimdi kaynanalar süzülüyor. <laughs> Söyleyeyim size. Şimdi kaynanalar tersine döndü her şey. Kaynanalar gelin oldu, gelinler kaynana oldu. Evet, buradan tüm iyi gelinleri de öpüyorum alnından. Tüm iyi kaynanaları da öpüyorum alnından arkadaşlar. Kötüyle bizim işimiz yok. Evet. Bütün bakımını anlattım. Suyunu da şöyle diyelim. Toprak nemi kurudukça veriyorum arkadaşlar. Toprak nemi kurudukça suyunu veriyoruz ve fazla aşırı da su vermiyoruz. Az önceki gösterdiğim siningiyam gibi. Çok güzel, iştaha keyfi çok güzeldi, yerindeydi ama inşallah yumrusu çürümez, bakalım. Bir iki gün oldu ben burayı sulayalı. Yaz aylarında her gün suluyor ama kış aylarında böyle yapınca e, su birikim yapmış arkadaşlar. Keşke daha önce görseydim ama sabah gördüm. Hemen yapraklarından kestim. Dedim en azından e, kök kısmına fazla enerji harcasın. Yapraklarını harcamasın ki kökünü, yumrusunu daha çabuk toparlasın, daha çabuk beslesin diye.
Evet, bu da yumrulu bir bitki. Hem çeliğinden tutuyor arkadaşlar, hem de üzerinde fazla çelik varsa üretmek için kullanabilirsiniz. Hatta dip kısmındaki o küçük minik yaprakları bile ben diktim. Ee, bir lira büyüklüğündeydi. Ee, hemen şu ortasındaki küçük yaprak gibiydi. Onları da hepsini diktim arkadaşlar. Tutan tutar, tutmayan artık e, yapacak bir şey yok. Kalan sağlar bizimdir diyelim ve yorum kısmına da lütfen yorumlarınızı eklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. E, bir çiçek, böcek, emoji de olsa eklerseniz sevinirim. Düzenli takipçilerimden bazı takipçilerim var. Hepinizden Allah razı olsun da. Onların hakkı da bir başka. E, tüm videoma hem beğeni yapıyorlar hem de e, like'larını bırakıyorlar. Çiçek, böcek, emoji de olsa ekliyorlar. Allah razı olsun hepinizden. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdiye kadar tüm destekçi, takipçi arkadaşlarımdan. Rabbim bütün güzellikleri, gönlünüzdeki bütün güzellikleri versin inşallah. Evet arkadaşlar, tekrar hemen hatırlatma yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. En güzel terapi çiçek terapisi diyoruz ya hep. En güzel terapi çiçek terapisi. Bir tane çiçeğiniz olsun. En azından o keyfi görün arkadaşlar. Böyle yaprak çıkarmış, çiçek çıkarmış, yeni filizler çıkarmış. Gördüğünüz zaman inan ki gerçekten güzel bir terapi oluyor. En azından o çiçeklerle uğraşıyoruz bu yalan dünyada. Her şeye canımızı sıkmayalım. Gördüğünüz gibi de harika da güzel. Böyle çiçeklerle uğraşalım. Evet. Hiçbir şey üzüntüye değmez aslında şu yalan dünyada. Kendimizi güzel şeylere verelim. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Like'larımızı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakıyoruz.